Hangi projeyle alınacak dersen yemedi yedirmedi. Yeter. Yemedi yetirmedi. Çalmadı çaldırmadı. Bana yeter. Az yaptı desin. Çok yaptı desin. Yeter. Çaldı demesin, çaldırdı demesin. Sokağa çıktığım zaman rahat rahat başım dik gezmek istiyorum. Bundan daha büyük gurur olur mu? Vatandaşın içine girmek istiyorum. Bundan daha büyük gurur olur mu Allah aşkına? Ha siz beğenmeyebilirsiniz, yeterli bulmayabilirsiniz. Yeşil alanlarla ilgili bir sürü projemiz var. Eksik gördüğümüz her şeye neşter oluyoruz. Otobüslerimiz geliyor. Allah'ın izniyle inşallah pandemi de azalırsa trafikte de rahatlama olacak. Yani Çankaya'da şimdi yazmışlar da o konulara girmek istemiyorum. 30 yıldır bir tek yatırım yapılmamış Çankaya'da. Şimdi Mamak'tan getirdiğimiz su, Gölbaşı'na getirdiğimiz su en az 500 bin nüfusun geleceğini kurtaracak. Siz yer altına yapılanları hizmet saymıyor olabilirsiniz. Bunların rakamlarını bütçede göstereceğiz hepsini.